Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Güzel rengim var yine. Gül kurum beyaz ve çimenim yeşil olacak. Hoş bir tığ oyası, iğne oyasını, daha doğrusu çok güzel bir iğne oyasını elimden geldiğince sizler için tığ oyasına döndürmeye çalıştım. Şöyle hemen ben bir tane motif çıkardım kızlar. İkincisini de sizlerle birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız inşallah. Birazcık zahmetli ama verdiğiniz zahmete gerçekten değecek tam bir çeyizlik güzel tığ oyası modeli olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de benimle aynı fikirde olursunuz ve bu güzel tığ oyası modelini yazmalarınızda değerlendirmek istersiniz diyorum kızlar ve hemen şöyle sizlerle birlikte oyamızın yapımına hep beraber geçelim. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battımızdan girdik, sık iğne ile kapattık, sabitledik. Şimdi buradan sonrasına ben şöyle iki tane çimen yaparak başladım ama ortaya 3 tane yapacağım kızlar. 2 tanesini yaptım, bir tanesini sizlerle birlikte yapıp oyamıza devam edeceğiz. Girdik, tığ battımıza girdik, sık iğne ile kapattık. 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 2 oldu. 2 tane yan yana üçer zincir çekerek 2 tane yuva yaptık. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. Şöyle ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 2, 1 olarak azalttık. Minik bir tepe yaptık. 2 zincir çekiyoruz. Oyamızın düzünü döndürdük. Şu tepede en son yaptığımız yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım ve tepemizi tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektik. Bir sonraki tığ battısından, yani sıradaki tığ battıdan girdik, kapattık kızlar. Bakın şu şekilde yan yana 3 tane tepe yaptık. Ara mesafe, ara çimenimiz olarak. Şimdi hemen bundan sonrasına şimdi bu yaptığımız motiflerle oyamızın arasındaki mesafeyi yapacağız. 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım 2. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 3. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 4. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 5. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 6. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 7. Ortadaki çimenimizle modelimizin arasına 7 tane tığ battısı ara mesafesi bıraktık kızlar. Biraz yakınlaştırayım, daha net gözüksün. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 1. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 2. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 3. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 4. 4 tane yuva yaptık. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, Düğüme denk geldik. Şöyle alırsam bunu arkaya atarım ben. 2, 3 tane zincir çekeceğim. 3 tane zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 1 oldu. Evet, arkaya denk getirdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 2 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvamdan girdim, kapattım. 3'e düşürdük. Bir zincir çekip oyamın tekrar düzünü döndürdüm. Şöyle ilk yuvadan girdim, kapattım yine. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 1, 3 zincir çektim. Son yuvamdan girdim, kapattım. 2. Bir zincir çekiyorum. Tekrar oyamın tersini döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, kapattım. Şimdi 4, 3, 2 olarak azalttık. 1 olarak azaltacağız kızlar. Burayı en sonuncusunda 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Yandaki yuvamdan girdim, kapattım, tamamladık. Bir zincir çekip döndürdüm oyamın düzünü. Şöyle yaptığım en sonki uzun yuvadan, yani geniş yuvadan girdim. Bu şekilde kapattık. Bir zincir çektim. Şimdi bundan sonra kızlar ilmeklerimizi yapacağız. İlmeklerimizi de yapmak için şöyle kalem yardımıyla ortaya modelimizi kurmak için ilmeğimizi yapacağız. Hemen birinci ilmeğimi ben kalemime taktım. Aynı yuvaya girdim. Kendime bir ilmek aldım, kapattım. İkinciyi taktım. Aynı yuvaya girdim. Kendime ilmek aldım, kapattım. Kalemime taktım. 3 oldu. Aynı yuvaya girdim. İlmeğimi aldım, kapattım, taktım. 4 oldu. Aynı yuvaya girdim. İlmeğimi aldım, kapattım, taktım. 5 oldu. Aynı yuvaya girdim. İlmeğimi aldım, kapattım, taktım. 6 oldu. Toplam sanırım 6 tane mi yapmıştım? 2, 4, 6. Evet. Kalemimin üzerine 6 tane ilmek aldım kızlar. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Şöyle kendime bir tane ilmek aldım, kapattım. Buradan şu oyamızın gidiş yönüne doğru aşağıya kadar ineceğiz kızlar. Bir zincir çektim. Bir alt yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir alt yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, son yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, aynı tığ battının içerisine girdim, kapattım ve tamamladık. Şimdi buradan sonrası yine iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım 2. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 3. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 4. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 5. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 6. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım 7 oldu kızlar. Diğer tarafına da oyamızın 7 tane tığ battısıyla ara mesafemizi tamamladık. Yine 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım 1.
3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2. 1 zincir çektim, döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yanındaki yuvaya giriyorum. 2, 1 olarak azalttık. 2 zincir çektim, oyamın düzünü döndürdüm. Tepedeki yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battımdan girdim, kapattım ve bu şekilde de ara kipriklerini oyamızın tamamlamış olduk. Ben 3 tane koydum iki motifin arasına kızlar. Bence 3 tane yeterli. Zaten gördüğüm iğne oyasında da araya 3 tane böyle çimen yapmış yapan arkadaşımız. Şu an gösteremiyorum. Elimde telefonum yok, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Modeli gösteremiyorum ama birçok arkadaşımız eminim bu modelin iğne oyasını görmüşsünüzdür kızlar. Şimdi hemen gül kurumu alıyorum yine. Tığıma ipimi sabitledim. Şöyle kalemimden yaptığım 6 tane ilmeğimi çıkarıyorum. Kalemle işimiz kalmadı artık bakın. Hemen birinci ilk ilmeğimden girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma ipimi 2 defa alıyorum. Aynı ilmeğin içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığımın üzerine ikinci ilmeğim oldu bakın. Hepsini bir çekmiyoruz kızlar. Bitince yapacağız aynı işlemi. Tığıma ipimi 2 kere aldım. Yine aynı yuvanın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. 3 tane bu şekilde üçlü trabzan yaptım. 3 ilmeğim var. Üçünü birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Aynı ilmeğin içerisine girdim, kapattım. Bu da bu şekilde dördüncü ilmeğimiz oldu kızlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen sıradaki ilmeğimi alıyorum. İlmeklerimiz dönerse düzeltmeyi unutmayın. Mutlaka hepsinin düzgün bir şekilde durması gerekiyor. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi 2 defa aldım. Aynı ilmeğin içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. İkinci ilmeğimi taktım. Tığıma ipimi 2 kere aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üçüncü ilmeğimi taktım. Üçünü birden çektim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Aynı ilmeğin içerisine girdim, kapattım. İkinciyi de tamamladık. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen sıradaki üçüncü ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi 2 defa aldım. Yine aynı ilmeğin içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım.
İpimi iki defa aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. Bakın 3 tane ilmeğim oldu. Üçünü birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım kızlar. Bakın bütün ilmeklerimizi bu şekilde tamamlayacağız. 3 zincir çektim. Hemen sıradaki ilmeğimi alıyorum. İki tane de şurada kalmış ilmeklerimiz dönmüş. Şimdi kızlar ben bu ilmeklerimizin hepsini düzelteceğim. Üçünü yaptım. Üçünü daha yapıp dönüyorum hemen. Evet kızlar, şöyle göstermek istiyorum ben. 5 tanesini yaptım. Şimdi sonuncusunu sizlerle birlikte yapacağız ki dönüşlerimizi daha net, daha detaylı görelim diye. Yine 4 tane zincir çektim. İpimi 2 defa aldım. Aynı ilmeğin içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 oldu. İpimi 2 defa aldım. Yine aynı ilmeğin içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 oldu. Şimdi şunlar da 3 tane ilmek yapıyorduk. Kapatıp dördüncüsünü zincir olarak yapıyorduk. 4 ilmek tamamlıyorduk. Burada dönüş yapacağımız için 4 tane ilmek yapacağız kızlar. Bakın. Girdim, 2 kere tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 4 tane ilmeğimi tamamladım. Dördünü birden çektim, kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. Şu tepede kapattığımız noktadan giriyoruz kızlar. Tam ortadan bakın. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Yine bunu da aynı şekilde tam kapattığım noktadan kızlar ortadan girip kapatıyorum. Bakın oyamız kendini göstermeye başladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Sıradaki ortadan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Sıradaki tam ortasından giriyoruz kızlar bakın. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Sonuncusunda tam ortadan giriyorum. Şöyle girdim. Kapattım kızlar bakın ilmeklerimizi toparladık. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm bakın. Hemen şu 9 zincirle yaptığım yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Bu bir oldu. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü sık iğnem, beşinci, altıncı, yedinci, 8, 9, 10. 9 zincirle yaptığım köprüye 10 tane sık iğne yaptım. Hemen yan tarafa geçiyorum. Yine sık iğne ile kapattım. 1 oldu. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10. Hemen sıradakine geçiyorum. Girdim, kapattım. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Hemen sıradaki yuvaya geçiyorum. Bakın 9 zincirle yaptığım köprülerin üzerine 10'ar tane sık iğne ile tamamlıyorum. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son yuvaya geçiyorum artık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Sonuncu yuvamın da 9 tane sık iğneyi tamamladım. Şimdi şurada bunu da aynı şekilde şöyle kapattığım noktadan tam ilmeklerimin ortasından girdim, kapattım. Bir zincir çekip ipimizi burada kesiyoruz kızlar. Şöyle bir bakalım nasıl olmuş. Şöyle düzeltelim. Bakın oyamız kendisini ütüsüz bile göstermeye başladı. Çok güzel oldu. Hemen beyazımı alacağım ben. Bir de ortasının beyazı vardı. Tığıma ipimi sabitledim. Şimdi şu iki tane dolgumuzun arasına işte yan taraftaki ilmeği geçerken 3 tane zincirle bir geçiş yapmıştık kızlar bakın. Hemen iki dolgumun arasındaki 3 zincirle geçiş yaptığım yerden girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki çıktım. Bakın ikinci dolgum. Tığıma ipimi bir defa aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki çıktım. 3 oldu. Tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki çıktım. 3 oldu. 3 tane bu şekilde üçlü trabzan yaptım. Üçünü birden çektim. Kapattım kızlar. Hemen kesiyoruz bunu da. Buraları aradaki kirpikleri keserek yapıyoruz arkadaşlar. Yani ona bir tüm çıkma gibi bir şansı yok. O yüzden çok uğraştım. Nasıl yapabilirim? Arkadan falan çok gezdirmeye çalıştım ama <coughs> özür dilerim. Olmadı maalesef. Bunlar sadece kopararak gidilecek bir şey. Hemen bir tane daha yapacağım ben.
Şöyle tığıma ipimi sabitliyorum. Bakın iki dolgumuzun arasından kızlar şöyle 3 zincirle geçiş yaptığımız şuradan giriyoruz. Girdim. Şöyle oyamızı dışarı doğru yatıralım. Girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir defa aldım. Aynı yere giriyorum. Bakın. Önce bir, sonra iki çıktım. Tığıma taktım ikinci ilmeğim bakın. Tığıma ipimi bir defa aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki çıktım. Üçüncü ilmeğimi taktım. Tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki çıktım. Dördüncü ilmeğimi de aldım. Şimdi bunun dördünü birden şöyle çektim. Sık iğne ile kapattım. Ortamızın kiprikleri de bu şekilde devam ediyor kızlar. Ben şu diğerlerini de yapacağım. İplerimi kesip tekrar döneceğim size. Evet kızlar, oyamızı tamamladık. Ben diğer kalan kipriklerimi de yaptım. İplerimi de temizledim. Şöyle güzel de bir ütülemeye çalıştım. Gerçekten çok güzel oldu kızlar. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim zarif bir tığ oyası modeli oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İnşallah anlatabilmişimdir. Güzel bir ekran resmiyle artık veda etmek istiyorum sizlere. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Nasıl tutabilirim acaba? Şöyle tutarsam sanki daha net gözükür. Bu şekilde bir tık daha. Şöyle bir tanesini gösterirsem daha net olur sanırım, yakın bir şekilde. Dediğim gibi modelimiz bu şekilde kızlar. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah beğendiğiniz bir model olmuştur. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzel günlerde kullanın inşallah. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.